Bu işlemi yaparken hattınızda para olmaması gerekir. Hemen videoya geçelim. Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Nisan ayına özel 3 GB kampanyası nasıl alır onu göstereceğim. Nasıl alacağız onu göstereceğim arkadaşlar. Öncelikle ben aldım. Dün aldım hatta arkadaşlar. Hemen şöyle bir göstereyim. Evet, buradaydı. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi 24. ayın 4'ü 2020'de saat 12'de yapmışım hatta. 3 GB hediyeniz internet hattınıza tanımlanmıştır. <clears throat> Bunu size de almaya göstereceğim arkadaşlar. Öncelikle açıklamadaki verdiğim yanımda indiriyorsunuz. Güncel yanımdayla olmaz. Bu eski sürüm olduğu için arkadaşlar içinde bir bug bulunduruyor. Bu programı açıklama linkinden indiriyorsunuz arkadaşlar. Link kısaltmaya koyacağım ben. Programı açıyorsunuz arkadaşlar. Buradan tabi size güncelleme falan diyecek. Buradan daha sonra hatırlat deyin arkadaşlar. Yoksa hilemiz olmaz arkadaşlar. Bakın hatta burada gelmiş bulunmakta. Evet, görmüş olduğunuz gibi 3.49 GB'dan 3.5 GB'dan 40 MB'ını yemişim arkadaşlar. Şimdi buradan arkadaşlar 3 noktaya tıklıyoruz. Bu arada inanmayan arkadaşlar olacak. Yemin ederim geliyor arkadaşlar. Bu 3 noktaya tıklıyorsunuz ve buradan ek paket al butonuna giriyorsunuz. Hemen şöyle bir reklamı kapatayım. Buradan aşağı iniyorsunuz arkadaşlar. Video pas kısmı var arkadaşlar. Haftalık video pas. <clears throat> Diğer paketleri seçmeyin. Bakın 15 liralık haftalık video pas arkadaşlar. Bu paketi alıyorsunuz. Üstüne bir kere tıklıyorsunuz. Siz de aşağıda paketi al diyor. Tıklıyorsunuz arkadaşlar ve paket hattınıza tanımlanmıştır diye bir ekran geliyor. Sonra çıkıyorsunuz arkadaşlar. Mesajlar kısmına giriyorsunuz. Bakın önce size böyle bir mesaj geliyor. Geldikten sonra arkadaşlar ardından 3 GB geliyor. Bu 3 GB herhalde sadece bu ay için yapılmış bir şey. Bu şekilde haftalık 3 GB'ınızı alabilirsiniz arkadaşlar. İnanmayanlar için yemin ederim oluyor arkadaşlar. Ben kimseye yalan söylemedim bugüne kadar. Umarım video açık ve net olmuştur ve hoşunuza gitmiştir. Açıklamadaki Telegram grubumuza gelip siz de hileleri daha erkenden öğrenebilirsiniz arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi bunun ardından 3 GB geldi arkadaşlar. Herhangi bir paket alsam burada bana söyler yok şu paketi aldınız diye. Ama sadece 3 GB aldığımı söylüyor görmüş olduğunuz gibi. İnanmayan arkadaşlar bir denesin arkadaşlar. Denedikten sonra olmuyorsa yoruma yazabilirler. Ama deneyip olduysa arkadaşlar videoyu beğenmeyi unutmasınlar. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Bay bay.